Selamünaleyküm. Elişlerim Melek YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle kahverengi desenli güzel bir yazmam var. Onun üzerine bir tığ oyası yaptım. Modelim bu şekilde. Oyam bitmek üzere zaten. Bitirmeden önce sizinle de modelimi paylaşmak istiyorum. Boncuk oyası seven arkadaşlarım faydalansın. Malzemelerim şöyle ipin e, yazmamın kendi renginde olan kahverengini kullandım. Boncuklarım beyaz. Tığ ve bir de gözlük eklendi. Yakın gözlüğü. Gözlerim görmez oldu arkadaşlar. Maalesef artık bundan sonra yakın gözlüğüyle yapacağız bu oyaları. Şuradan itibaren göstereyim. Bakın. Altına tığ battısını iki zincirden yapmıştım daha önceden. Dediğim gibi modelim zaten bitmek üzere. Bitirmeden sizinle de paylaşmak istiyorum. Kaldığım yerden devam edeceğim. Öncelikle şu çıkan yerini düzelteyim. Arkadaşlar farz edin yeni başlıyorsunuz modele. Tığ battısını yaptıktan sonra herhangi bir yere şöyle ipimizi sabitliyoruz. Biraz boncuk aldım parmağımın üzerine. İpimizi sabitledikten sonra bir tane örümcek çekiyorum. Şöyle orta boy bir örümcek. Çok kısa da olmayacak, çok uzun da olmayacak. altı tane boncuk bırakıyorum. Evet, altı tane. Boncuklarım hepsini bir araya alarak şu şekilde kapattım ve bir tane de zincir çektim. bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum burada. Boncuğumun ilk baştaki boncuğumun arasından geçerek çok sıkı çekmişim arkadaşlar. Bu kadar sıkı çekmeyin siz. üç tane zincir çekip iki boncuğumun arasından geçerek kapattım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Şöyle döndürerek şuradaki baştaki e, çiçeğime değil ikincisine. Çiçek mi desem yaprak mı desem bilemiyorum arkadaşlar. İğne oyasını daha çok işlediğim için Uzun zamandır boncuk oyası da yapmıyorum bu arada. Aynı şekilde bir tane zincir çekerek tekrar boncuğumun arasına girerek kapattım. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şöyle iki boncuğumun arasından geçerek kapattım. bir, iki, üç. Boncuklarımın arasından sırayla geçerek bu şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç. iki tane boncuğum kaldı. Yine ikisinin arasından geçerek zincirlerimi buraya kapattım. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. En son boncuğumun da zincirin altında bırakarak bu şekilde, bakın şöyle çok güzel bir görüntüsü var modelimin. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Az önce yaptığım örümcekle aynı boyda olacak. Ne kısa ne uzun. İki tane tığ battımı bakın bir, iki tanesini boş bırakıp üçüncüye batıyorum. Siz örümceklerinizin küçüklüğüne, büyüklüğüne göre aralarını ayarlayın ama bu şekilde çok güzel oluyor. Araları gayet güzel oldu. Elden ele de değişebiliyor arkadaşlar. Buraya yine bir zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. altı tane boncuk bırakıyorum. Bir tane daha yapalım birlikte. altı tane boncuğumu böyle kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Boncuğumun arasından geçerek bu şekilde şu anda bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra şu modelimin baştaki değil ikinci boncuğun üzerindeki çekmiş olduğum üçlü zincire batarak aradaki boşluktan geçerek kapatıyorum. Bir tane zincir çektim ve geri dönüyorum. Geri dönüp boncuğumu arada bırakarak battım ve kapattım. bir, iki, üç. Boncuklarımın arasına üçer zincir çekerek devam ediyorum.
En son kalan boncuğumu da şöyle araya alarak, zincirimin altına alarak bu şekilde modelimi tamamlıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Yine bir tane örümcek, iki tane tığ battımı boş bırakıp üçüncüye geçiyorum. Modelim bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yine altı tane, pardon, önce örümcek yapacaktık. Dalgınlığıma geldi. altı tane boncuğumu bıraktım ve kapattım. Modelim bu şekilde olacak hanımlar. Gayet güzel bir model. Bunu Elazığ'da bir ablaya yapıyorum. Annesi için yaptırıyor. Türkan abla. Buradan da selamlarımı gönderiyorum. Güle güle kullansın teyzem. üç tane yaptım. Üçünü de bitirdim. Fotoğraflarını Instagram sayfamdan paylaşacağım. Oradan da görebilirsiniz. Güle güle kullansın. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar beğeni butonuna basmayı unutmayın. Zil işaretini de aktif hale getirirseniz videolarımda anında haberdar olabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Abonelikler bu arada ücretsiz. Ee, ücretli mi ücretsiz mi diye soranlar oluyor. Abonelik ücretsiz arkadaşlar. Ücretli değil. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.